Evet arkadaşlar, Nagihan ve Serenay arasındaki gerilim bu bölümde de hız kesmeden devam etti. Açıkçası artık izlerken şunu net bir şekilde görüyoruz. Bu iki isim arasında yıldızlar hiçbir zaman barışmadı. Barışacak gibi de görünmüyor maalesef. İlk günden beri aralarında bir elektrik vardı ama bu elektrik pozitif değildi. Tamamen negatif yönde ilerledi sürekli. Zaman zaman küçük atışmalar oldu. Zaman zaman görmezden gelmeler oldu. Fakat bu bölümde yaşananlar artık işin geri dönülmez bir noktaya geldiğini bizlere gösteriyor maalesef. Özellikle aynı adada ve aynı takımda olmaları en başından beri büyük bir hataydı. İkisi de güçlü karakterler. İkisi de dominant. İkisi de sözünü sakınmayan yapıya sahipler. Böyle iki yarışmacıyı uzun süre aynı takım içinde tutmak demek gerilimin giderek artması demekti. Ada şartlarını da unutmamak lazım arkadaşlar. Açlık, uykusuzluk, stres, oyun baskısı, bunların hepsi insan psikolojisini etkiliyor. Normal hayatta belki bu kadar büyüyemeyecek bir tartışma adada bambaşka bir boyuta taşınabiliyor maalesef. Bence burada en çok tartışılan konulardan biri de yapımın stratejisidir. Açık konuşmak gerekirse Acun Ilıcalı ve ekibinin onları uzun süre aynı takımda tutması birçok izleyiciye göre doğru bir hamle değildi. Çünkü gerilim zaten belliydi. Nagihan sonradan katıldığı için mavi takıma gönderilseydi belki de bu kadar büyük bir kriz yaşanmayacaktı. Takım değişikliği çoğu zaman tansiyonu düşürür. Yeni ortam, yeni dinamikler, yeni iletişim ama burada tam tersine ateşin üzerine benzin dökülmüş gibi oldu. Gelelim olayın kırılma anına. Oyun sonrasında yaşanan tartışma kısa sürede büyüdü. Sözlü atışma derken fiziksel temas iddiası gündeme geldi. İddiaya göre Nagihan Serenay'a fiziksel temas etti. Serenay ise karşılık vermemek için kendini geri çekmeye çalıştı ve ellerini boş bir alana vurdu maalesef. Ancak bu sırada kollarının zarar gördüğünü ve tedavi altına alındığı konuşuluyor. Bu gerçekten çok kritik bir detay. Çünkü burada ayrı bir durum var. Bir fiziksel temas, diğeri ise yarışmacının zarar görmesi.
Şunu net bir şekilde söylemek lazım arkadaşlar. Survivor'da fiziksel temas konusu her zaman çok hassas olmuştur. Daha önceki sezonlarda da benzer olaylarda diskalifiye kararları gördük. Eğer gerçekten net bir fiziksel müdahale varsa ve bu görüntülerle sabitse o zaman diskalifiye ihtimali oldukça güçlüdür. Zaten bana da en çok gelen sorulardan biri de şu: Nagihan diskalifiye oldu mu? Arkadaşlar, eğer bu durumda diskalifiye kararı çıkarsa kimse dönüp de neden Nagihan diskalifiye oldu demez. Çünkü kural net. Fiziksel şiddet ya da temas kabul edilemez. Ama eğer diskalifiye olmazsa işte o zaman aday içinde ciddi homurdanmalar başlayabilir. Diğer yarışmacılar kurallar kişiye göre mi uygulanıyor diye düşünebilir. Bu da takım içi huzursuzluğu arttırır. Yani yapım hangi kararı verirse versin sonuçları olacak tabii ki. Nagihan ve Serenay'ın anlaşamadığını zaten haftalardır net bir şekilde görüyoruz. Bu sadece bir oyun tartışması değil. Bu iş artık kişisel bir boyuta taşınmış durumda. Konseydeki bakışmalar, ada içindeki konuşmalar, üçüncü kişiler üzerinden yapılan göndermeler hepsi aslında bir birikimin sonucu. Bazen iki karakter bir araya geldiğinde kimyası tutmaz. Burada da tam olarak bunu yaşıyoruz. Serenay cephesine baktığımızda daha kontrollü bir duruş görmeye çalışıyor. Ama o da zaman zaman patlama noktasına geliyor maalesef. Nagihan ise daha direkt ve sert bir iletişim tarzına sahip. Bu iki farklı iletişim biçimi çarpıştığında ortaya kaçınılmaz olarak kriz çıkıyor. Üstelik bu kriz milyonların izlediği bir platformda yaşanıyor. Şimdi işin bir de psikolojik boyutu var. Böyle bir olaydan sonra takımın dengesi nasıl olacak? Eğer Nagihan diskalifiye olursa takım ciddi bir güç kaybı yaşayabilir. Olmazsa bu kez Serenay tarafında bir kırılma olabilir. Kendini güvende hissetmeyen bir yarışmacı performans olarak da düşebilir. Ayrıca diğer yarışmacılar ikiye bölünebilir. Kimisi Nagihan'ı destekler, kimisi Serenay'ı. Bu da adada yeni gruplaşmaların kapısını aralar maalesef. Sosyal medyada da tartışma büyümüş durumda. Bir kesim kurallar net, diskalifiye şart diyor. Bir kesim ise olayın büyütüldüğünü savunuyor. Ancak unutmayalım ki Survivor sadece bir yarışma değil arkadaşlar. Aynı zamanda ciddi kuralları olan bir format. Fiziksel sınırların aşılması bu formatta her zaman kırmızı çizgi olmuştur.
Acun Medya'nın bu noktada vereceği karar hem bu sezonun gidişatını hem de ilerleyen bölümlerin atmosferini belirleyebilir. Eğer müdahale geç kalmış bir karar olarak görülürse eleştiriler de artabilir arkadaşlar. Ama net ve tutarlı bir karar verilirse en azından kural açısından soru işareti kalmaz diye düşünüyorum. Önümüzdeki bölümde konseyde yapılacak açıklama büyük ihtimalle her şeyi netleştirecek dostlarım. Görüntüler izlenecek mi? Yarışmacılar savunma yapacak mı? Diskalifiye kararı çıkacak mı? Bunların hepsi büyük merak konusu. Şunu söyleyebilirim ki bu olay sezonun en kritik kırılma anlarından biri olabilir. Özellikle arkadaşlar, Nagihan ve Serenay arasındaki gerilim artık sadece bir tartışma değil, sezonun kaderini etkileyebilecek bir krize dönüşmüş durumda. Aynı takımda tutulmaları başlı başına riskliydi zaten. Nagihan'ın mavi takıma gönderilmemesi bugün yaşananların zeminini hazırlamış olabilir. Fiziksel temas iddiası ise işin rengini tamamen değiştirdi. Nagihan diskalifiye olur mu? Şu an için kesin bir şey söylemek çok zor arkadaşlar. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Verilecek karar ne olursa olsun adada dengeler bir daha eskisi gibi olmayacak. Gelişmeleri yakından takip ediyorum. Yeni bilgiler geldikçe perde arkasında konuşulanları ve kulis detaylarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim yoldaşlarım. Siz de yorumlarda bu olay hakkında ne düşündüğünüzü yazın. Sizce diskalifiye kararı çıkar mı yoksa olay büyütülüyor mu? Önemli bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Lütfen sizler de emeklerimiz karşılığında videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Sonraki videoda iletişim oyunu ile ilgili birkaç detay vereceğim. Görüşmek üzere. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.